Geç kaldık gel ya, of hep senin yüzünden.
Nasıl benim yüzümden Sakar ya? Sen demedin mi abi beni Dalin'le yıka diye? Dalin'le yıkadım seni.
Ya ne yapayım abi, Allah Allah. Yıkamam lazımdı.
Oo gençler geç kaldınız. Neden geç kaldınız bakalım?
Neden geç kaldık biliyor musunuz? Bu Sakar bebek 10 günde bir yıkandığı için pislikten ölüyordu. Ben de onu yıkadım.
Ya bu iş kıyafet filan da giymiyor ya. Hep ben giydiriyorum.
Vallahi öyle ya. Ne çekiyoruz bu çocuktan var ya, kafasını gözünü kıracağım bir gün, az kaldı ya.
Ya benim saçım yok, sen beni niye yıkıyorsun ya? Kafamda vallahi şampuan akıp gidiyor abi ya.
<laughs> Bu arada doğru söylüyor Oduncu Bey. Şampuanı kafasından aşağı bir döküyorum hemen kayıp gidiyor.
Neyse hadi hadi hadi. Boş yapmayın da çalışın.
<laughs> Tamam tamam çalışıyoruz, kusura bakma abi, bir daha olmaz.
Abi bıktım bu işten, bıktım ya. Arkadaşlar vallahi bu oduncu işini yapa yapa var ya, odun yiyeceğim az kaldı ya. Neyse yapacağız.
Aynen arkadaşlar ya, odunculuktan vallahi bıktık ya. Şöyle güzel bir gizli geçit bulsak da para kazansak.
Harbiden abi ya, bıktım vallahi bıktım ya. Neyse arkadaşlar çalışacağız, yapacak bir şey yok. Çalışmazsak para yok arkadaşlar, biliyoruz. Aha.
Annem beraber lan baydoktor ve Sakar. Allah çok kötü bir şey oldu lan Sakar.
Ne oldu lan Mahmut?
Ne oldu la? Geliyorum geliyorum, ne oldu?
Anne Tom ve Jerry geldi lan köye, öldürecekler lan bizi. Ben gidiyorum la, vallahi öldürecekler lan bizi. Allah, Tom ve Jerry geldi, kaçın.
Dur lan dur, kaçma, nereye gidiyorsun? Sakar?
Nereye gidiyor lan bu?
Bilmiyorum, gidiyor, Tom ve Jerry geldi diyor. Koş bana bak, bırakalım şu işi de gidelim. Ama dur paramızı alak ya, azıcık odun kırdım ben.
Ana canını seven kaçsın.
Şöyle abi ben paramı alayım, teşekkürler 20 dolarım için.
Ben 10 dolar aldım abi. Abi bu Mahmut ne diyor ya? Biz şu baltaları falan bırak abi. Baltaları bırakmadın. Gel kıyafetlerini bırak.
Ya of ya, kıyafetimi niye bırakıyorum ben buraya?
Ha, onlar bizim mi abi?
Neyse. Alırız, onları da alırız. Hadi yürü gidelim Tom ve... <gasps> Sakar mavi mavi bir şey var orada.
Ne var ya, Allah Allah. Tövbe tövbe tövbe, korkutma beni abi.
Tom ve Jerry yazıyor. Tom ve Jerry yazıyor, yemin ederim şuna bak. Oha, minik minik de askerler koymuşlar buraya.
Aa, Jerry değil mi lan o?
Dur dur dur, sakin olman lazım Sakar. Bir sürü güvenlik var. Ellerinde de ekmek bıçağı var. Ekmek bıçağı varsa kesin tehlikelidir.
Ay Jerry bu, Jerry, Jerry tipine bak.
Sakar biliyorum ya. Bu Tom bu arada, Jerry değil Sakar. Bu Tom, Tom. Kedi olan bu.
Tom ve Jerry. Ya bırak Tom ya, vallahi Allah tipine bak ya. Neyse. Ha, sizin ne işiniz var lan burada? Bizim köyümüzden burası. Gidin lan buradan.
Abi biz buraya taşındık taşındık.
Hı?
Şey soracağım ya. Acaba içeriye girip biraz göz atabilir miyiz?
Giyin giyin ama bir şey diyeceğim. Tom ve Jerry'e karışmayın, öldürür sizleri ha.
Bir dakika, para vermemiz gerekiyor mu?
Yo yo, sadece 1 lira vereceğiniz.
1 lira mı? Tamam vereyim, buyurun. Sakar sen de ver.
Hepimize hepimize.
Tamam Sakar sen de ver.
Tamam veriyorum, buna verdim. Buna verdim. Buna verdim. Sen de ver.
Buna da verdim, buna da verdim, buna da verdim. Bundan aldım yanlışlıkla, bir daha verdim. 16... Lan dolandırıldık mı yoksa biz?
Yo, bende 7 lira var. Dolandırılmadım ben.
Tamam açıyorum kapıyı.
Tamam al al aç aç aç.
Hadi giyin giyin ama dikkatli olun ha. Yukarı şimdi çıkmayın. Yukarıda bir işler var.
Oha Sakar, içerinin büyüklüğüne bak, kapat şunu. Sakar şuraya bak, kocaman yapmışlar ha.
Abi bir şey diyeceğim. Dıştan niye bu kadar küçük gözüküyor ama?
Ne bileyim ben Sakar, içine girince büyüyor. Aşağı inelim mi, yukarı çıkmayın dediler.
Tamam inelim bakalım Abi kimler varmış ya? Allah Allah. Burada kimse yok abi.
Bu ne la? Burada çakmaklar var.
Oha.
İksirler var bir sürü. Oha zırhlar var. Şu zırhlardan alacağım ben bir tane.
Abi gel baksana buraya bak, buraya buraya.
Hop.
Zırhları falan boş ver. Farklı farklı kazmalar var. Demirden kazma koymuş, elmastan koymuş, bir de böyle ilaçlar mı koymuş? Bu ne ya?
Bunlar sakar iksir iksir. Boş ver iksirleri içme ya. <gasps> Elmaslar var burada. Şuraya bak.
Abi almayak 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 almayak.
Oha.
Biz ziyarete geldik abi, almayacaktık.
Çal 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 çal. Oy parama. Tamam almıyorum ya. Of al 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 geri koydum al.
Abi söz verdik ama ya. Hatırlıyorsan bu Jerry ve Tom abi iyi değil mi? Bunlar bir karakter karakter. Çalmamamız lazım.
Sakar geçen hatırlıyor musun? Bir tane köy evine gitmiştik.
Onu soyduk çünkü çok kötüydü. Yaratıklar vardı.
Sakar sen direkt evi çaldın. Sen direkt evi çaldın ama.
Bana ne?
<laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Neyse hadi gidelim yürü. <gasps> Parkur var burada.
Allah.
Buraya la. Şu ne?
<laughs> Abi o ne biliyor musun?
Ana.
<laughs> Abi Jerry'nin yeri.
Ne bu?
Jerry oradan gidiyor. <laughs>
Aa aynen. Tom hep yakalamaya çalışıyordu. Jerry buradan giriyor o zaman hep.
Manyak ya. Bunlar var ya hem arkadaşlar hem kavgacılar abi.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Dur ölme ölme.
Sakar, Sakar.
Tamam.
Kafam sıkıştı ya. Hadi önden sen git.
Ölme. Dur gidiyorum abi. Tamam böyle. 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 <laughs> Bak bak Jerry bir tane daha yer açmış abi. <laughs>
Hayır, hayır. Aa, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
İttir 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 ittir. İttiriyorum.
Tamam.
İttirdim abi. Şunu at ya. İplerden nefret edeceğim.
Bir delik daha açmış. Şuna bak Jerry'e.
Şöyle hop tamamdır. Aha geldik abi. Burası neresi lan böyle? Aha burada iki tane koltuk, iki tane de abi normal böyle sandalyeye benzer koltuklardan var.
Sakar Jerry'e bak. Buradan da gelmiş.
Oradan biz girebilir miyiz?
Saçmalama Sakar ya. Buradan nasıl gireceksin?
Abi sürünsek olmuyor mu?
Dene bakayım Sakar.
Bir dakika. Yatamıyorum ki ben. <laughs>
Sen yatmayı bilmiyor musun?
Ya.
Oo ben bu arada yatmayı biliyorum Sakar, haberin olsun.
Yat bakalım sen dene bir. Arkadaşlar şimdi abi sürünecek, iyi ve Jerry olacak. <laughs> Hadi bakalım.
Sakar ama bak süründüğümde gülmek yok ha.
Tamam tamam hadi hadi. Sürün bakalım. Hadi git bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Abi şimdi oradan geçebilecek mi? Aha sığmıyor.
Ya of hayır hayır hayır.
<laughs> Sığmıyor.
Hadi hadi hadi. Olmuyor Sakar.
<laughs> Sığmıyor. Biz buradan oraya nasıl atlayacağız?
Bak şimdi izle. Çekil kardeşim çekil.
Dur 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 dur. Bir dakika. Aa, abi.
Oha!
Abi.
Adamlar ne yapmış? Oha!
Titriyor titriyor abi titriyor.
Tıkla çabuk gelmesin.
Vallahi çok pis titriyor. Dikkatli ol ha. Abi dikkat et. Titriyor titriyor.
Çekil. Allah geldim.
Dur abi oradan oraya ne yapacağız?
Sakar bunu da deneyelim aynısını. Belki olur.
Abi dene bakalım, dene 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 dene.
Nedir?
Allah!
Allah!
Düştüm lan, düştüm düştüm düştüm. Allah be öldüm ya.
No.
Neyse arkadaşlar hemen yanına gidelim. Koş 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 koş. Vallahi bütün eşyalarım gitti ya. Kulaklığım da gitti, patatesim de gitti. Abi ben duyuyor musun?
Keltoş nerede kaldın sen ya?
Öldüm abi ben ya.
<laughs> Ben sana söylemedim mi beni bekle diye?
Of abi ya, seni beklemedim arkadaşlar. Allah çarptı herhalde ya. Neyse şöyle Allah. Tamam bunu yaptım, hop hop zıpla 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 zıpla. Zıpladım tamamdır arkadaşlar. Bu tarafı geçtim. Şimdi Hızlıca şunu gel buraya. Asansör tamamdır. Asansörü şöyle takip edelim. Hop hop buradan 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 buradan. Tamam, buraya geçtik. Hop tamamdır. Buradan da devam edelim. Allah!
<laughs> Hoş geldin Keltoş.
Tamam.
Al şunları giy al.
Tamamdır. Buraya geçtik. Galiba Tom ve Jerry abi evde yok.
Nasıl evde yoklar ya? Bir sürü yemek var burada. Oha şu yemeklere bak. Şunu yiyeceğim ben. Çok tatlı bu.
Bir şey diyeceğim.
Nom nom nom.
Abi bir şey peynirli mi? Bana böyle geldi.
Bir dakika, nasıl peynirli? Aa bu da peynirli. Bu da peynirli. Bu ne lan, her şey peynirli böyle?
Aa, abi galiba Tom ve Jerry beraber yaşıyor. Jerry peynirli yiyor. Galiba Tom da abi kurabiyeleri yiyor.
Bence Tom ne yapıyor biliyor musun Sakar?
Ne?
Dışarıdan yemek söylüyor.
Ya öyle bir şey mi olur abi ya? Evde yapıyorlar, görmüyor musun? Kurabiye yiyor. Bu ne lan? Yulaflı kurabiye. Bu ne? Çilekli mi? Bir dur da bakak ya vallahi Allah, her şeyi sömürüyor lan sen de.
Her şeyi alacağım eve götüreceğim.
He.
Sana ne? Allah Allah.
Abi bu ne kurabiye?
Bu neydi biliyor musun? Bu görmüş olduğun renkli şeyler aslında tatlı şeker böyle. Bunu kurabiyenin üstüne dökebiliyorsun.
Iy, ben yiyemiyorum bunu. Abi sen ye bunları. Ben vallahi abi yulafı alırım sadece. Bunu yiyebilirim. Spor yapayım ben, spor.
Dolaplar da bomboş. Dolaplarda da hiçbir şey yok. Bu ne böyle ya?
Aa dondurma var bu don.
Aha.
Aha, nasıl açacağız burayı abi? Burada bir sandık var.
Nereye? Nasıl açacağız? Aralardan açacağız galiba. Oha burayı kırmamız lazım.
Bir dakika abi, nasıl kıracağız ki? Bizim kazmamız yok. Neyse arkadaşlar bir kazma alıp gelsek mi?
Bak bak Sakar. Jerry'e şey yemek bıraktım bak.
<laughs> Aa, kapat orayı da.
<laughs>
Yeri birazdan gelir zaten. Hadi bakalım. Şöyle. Ha, kıralım bari arkadaşlar. Elimizle kıralım, ben de altı kırıyorum.
Hadi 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 kırdık kırdık.
Vur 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 vur.
Yes. Açılıyor buradan, açılıyor buradan. <gasps> Oha Sakar açılıyor buradan.
Ne var?
Bu ne lan ortadaki ne öyle?
O ne lan öyle B yazıyor. Neyse neyse. Aha burada.
Creeper kafası. <laughs>
Aa, kıyafetler var abi. O alttaki kulaklıklı şeyi sen giysene abi. Çok güzele benziyor.
Sakar.
Aa, Creeper. Abi patlama abi, patlama abi.
<laughs> Tamam tamam korkma, tamam tamam. <laughs>
Abi ben Creeper oldum abi. Aa, Creeper oldum. Oley.
Aynen Sakar, tam bir Creeper'a dönüştün, patlasana bir. <laughs> Tıs diye bir de. Sakar bu kıyafet. Ana bunlar kız kıyafeti, bu ne böyle ya? Al şunları.
<laughs> Bana niye veriyorsun? Bana niye veriyorsun? Abi bunu abi ponçiye ver.
Bak.
Ponçiye ver. Ponçiye ver.
Araba aldım. Araba aldım. Ponçik mi? Ver bakayım, ona götürürüm ben bunları.
Ha, bakalım ne var başka? Aha işçi kıyafetleri var abi. Sen inşaatta çalışıyordun. Al bunlar işine yarar abi senin.
Ver ver ver. İnşaata bir tek ben gidiyorum zaten. Bütün gün evde oturuyorum, bilgisayar oynuyorum.
Ben internetten para kazanıyorum.
Aynen. Aç kapıyı Aras kargo.
Ha, böyle. İnternetten nasıl para kazanıyorum biliyor musun arkadaşlar? Oyundaki kazandığım her şeyi satıyorum. Onlar da 5 kuruş ediyor. <laughs>
İyi para, iyi para. Bana bak, şu tecrübe iksirlerini bırakma ya. Bunlara basacağız.
Tamam. Bas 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 bas. Allah Allah Allah. Bas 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 bas. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Çok fazla basmaya arkadaşlar zararı var.
Aynen öyle. Hadi gidelim buradan. Gel benimle hareket edeceğiz. Gel gel gel.
Yaz geliyor, yaz geliyor. Gel şu dondurmayı da al.
Dondurmayı Sakar onu götürme bari ya.
Yok götürek götürek, yaz geliyor. Ben bunu gece yerim. Hı.
İyi Sakar. Gelmesen ben gidiyorum.
Lan ben nasıl gireceğim?
Haha. Bekleyeceksin orada. Aha çağırdı lan.
Tamamdır. Tamamdır. Allah Allah, ölmeyeyim ölmeyeyim.
Al seçer.
Ana ulan Sakar her şeyi biliyor. Hadi görüşürüz.
Allah!
<gasps> Burası yanmış.
Aa, düştüm abi.
Ne oldu lan?
Düştüm.
Hayır.
Aa, bütün eşyalarım gitti.
Ya Sakar nasıl bu kadar düşebiliyorsun? Ben sana boşa Sakar ismini vermemişim ha.
Of arkadaşlar ya, öldüm.
Çok sakarsın ya.
Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Tom ve Jerry arkadaşlar evlerine girmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Hayır Sakar dur.
Heh.
Arkadaşlar videoya like attıktan sonra abone de olun. Sakar bebeği 200.000 yapacağız. Gücünüzü gösterin ya. Abone ola basın.
Görüşürüz. Bay bay. Instagram'ı da takip edin.